Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler.
Henüz on dört yaşındayken Fikret Hakan tarafından alıkoyulup namusu kirletildiği iddiasıyla gündem olan Ajda Pekkan'dan çok daha büyük bir isim olabilecekken ani bir kararla her şeyi bırakan Ekrem Bora, Haldun Dormen, hatta Şef Garson'la bile yaşadığı flörtlerle magazin sayfalarını süsleyen, beş yaşındaki oğlunu lösemiden kaybedince içine kapanan, ücretsiz olarak Londra'da gönüllü anne olarak çalışıp kimsesiz çocuklara yardım eden, Amerika'da dahi lüks evleri olan, hatta son dönemde dört milyon dolarlık bir dağ evi satın alan, cemiyet hayatına girip bir daha oradan çıkmayan, keşke müziği hiç bırakmasaymış dediğimiz bir tiyatrocunun, oyuncunun, ses sanatçısının, bizlere göre ise bir hiperstarın hikayesi bu.
Ararken seni bu sokaklarda
Bana Yalan Söylediler şarkısıyla bizleri bambaşka alemlere götürür.
bana yalan söylediler, bana yalan söylediler.
Söylediği her parça yüreğimizde derin izler bırakır.
Varsın böyle geçsin
Neşeli şarkılarıyla da üzüntümüzü bir anda yok eder, aptal gülümsememiz yüzümüze yayılırdı fark etmeden.
Çapkınmışım, güzelmişim böyle söylerler. Hem cilveli pek sevimli hercai derler.
Semiramis Pekkan, subay bir babanın ve ev hanımı bir annenin kızı olarak bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İstanbul'da doğdu. O küçük yaşlardayken ablası ünlü bir yıldız olacak, o da onun peşinden gitmeye karar verecekti. Ama onun yolu biraz daha zorlu, biraz daha çetrefilli olacaktı. Çok küçük yaşlarda bale dahil birçok sanatsal eğitim alan Semiramis bir İstanbul hanımefendisi olarak büyüyordu. Babasının denizci subayı olması evde disiplinli bir yapının olmasına neden olmuştu. Ancak mutlu bir aileleri vardı. Çocukluk yıllarında bir dönem Gölcük'te yaşasa da bu durum uzun sürmeyecekti. Lise yıllarında yaşadığı bir olay onu hiç hazır olmadığı bir dönemde gündeme taşıyacaktı. Çamlıca Kız Lisesi'nde okurken Fikret Hakan'la tanışır. Henüz o yıllarda on dört yaşındadır. Fikret Hakan'sa o yılların en ünlü jönlerinden biridir. Semiramis de ona karşı koyamaz. Biraz da çocuk aklının etkisiyle aşkının kollarına bırakır kendisini. Ancak bu birliktelik çirkin olayların da başlangıcıdır. on dört yaşında bir kızı alıkoymak ve ırzına geçmekten Fikret Hakan mahkemelik olur. Fikret Hakan ise o yıllarda evlidir. Hapse girmemek için o dönem evli olduğu sosyetik eşi Lale Sarı'dan boşanır Fikret Hakan.
Ve hemen ardından Semiramis'le evlenir. İşin tuhaf yanı Lale Sarı Ercüment Karacan'ın eski eşidir. Semiramis Pekkan ise Fikret Hakan'dan boşandıktan sonra Ercüment Karacan'la evlenecektir. O yıllara geri dönecek olursak bu olay gazetelere boy boy haber olur. Bir gazete haberinde ise bu olay şu şekilde anlatılır. Tanınmış film artisti Fikret Hakan alıkoyduğu ve ırzına tecavüz ettiği iddia olunan on beş yaşındaki Semiramis Pekkan'la evlendiği için hakkındaki tevkif müzekkeresi dün kaldırılmıştır. Semiramis'in babası emekli albay Rıdvan Pekkan tarafından yapılan ihbarla hakkında gıyabi tevkif müzekkeresi kesilen ve birinci sorgu hakimliğine açılan davada Fikret Hakan adliyeye gelmemiştir. Rıdvan Pekkan, Semiramis'in teyzesi ve avukatı yanında olduğu halde Rıdvan Pekkan kızıyla damadının balayı seyahatine çıktıklarını söylemiştir. Rıdvan Pekkan avukatı vasıtasıyla birinci sorgu hakimliğine başvurarak Fikret Hakan'ın damadı olduğunu vesikalarla ispat etmiştir. Sorgu hakimi Fikret Hakan aleyhindeki gıyabi tevkif kararını kaldırmıştır. Ancak tüm bu olaylara rağmen Semiramis'in Fikret Hakan'la olan evliliği sadece altı ay sürecektir. Ardındansa kısa süreli de olsa Ekrem Bora'yla fırtınalı bir aşka yelken açar. O dönemi Ses dergisinin bin dokuz yüz altmış sekiz tarihli otuz dokuzuncu sayısına şöyle anlatır. Fikret'le tanıştığım zaman on dört yaşındaydım. O yaşta bir genç kız için yerli sinemanın yakışıklı ve şöhretli Fikret Hakan'ı çok cazipti tabii. Üstelik Fikret Hakan hayatımda beni ilk beğenen erkekti. Ona nasıl olduğunu anlamadan hemencecik bağlanıverdim. Bu beraberlik altı ay devam etti. Sonra Ekrem Bora'yla karşılaştık. Onun sevmeye, aşık olmaya ihtiyacı vardı. Bense küçücük bir duldum. Himayeye, ilgiye, şefkate muhtaçtım. Ekrem Bora bütün bunları fazlasıyla verdi. Zaten sevginin bu kadarını reddedecek kadın dünya üzerinde yoktur. Ardındansa Haldun Dormen'le tanışır Semiramis ve gerçek aşkı onunla bulduğunu söyler. Her yerde beraber görünürler. Onun harika bir erkek olduğunu söyleyip kültürüne, bilgisine aşık olduğunu anlatır. Onun sayesinde tiyatroya da girer Semiramis. Bir röportajında ona olan aşkını şöyle anlatır. Haldun Bey'i çok seviyorum. Kültürlü, neşeli, esprili ve hepsinden de önemlisi son derece centilmen bir erkek. Diyebilirim ki hayatımda hiçbir erkeğe karşı hissetmediğim bazı şeyleri ona karşı hissediyorum. Röportajın devamındaysa şöyle yazıyordu. Daha sonra Hilton Otel'in yüz kırk numaralı odasına kapanan sevgililer konser saatine kadar kimseye görünmedi. Fakat bu ilişki de sadece iki yıl sürecekti. Semiramis Pekkan Haldun Dormen'den çok şey öğrenecek ve tiyatronun usta oyuncularından biri olacaktı. Sadece yaşadığı aşklarla değil, yaptığı kaçamaklarla da meşhurdu Semiramis Pekkan. Shop dergisinin bin dokuz yüz altmış yedi tarihli Pazar ekinin beş yüz elli birinci sayısına bu kısacık kaçamak şöyle yansır. Başkent Ajda ve Semiramis Pekkan'la ilgili bir dedikoduyla çalkalanıyordu. Söylentilere göre daha önce Dedeman'da kalan Pekkan kardeşler Fransız şef garson Charles Bonji'yi görünce hemen Büyük Ankara Oteli'ne aceleyle taşınmışlar. Charles Bonji ikisine de kur yapmıştı. Semiramis'le yakışıklı Fransız bir ara işi iyiden iyiye pişirince otelde kıyametler kopmuştu. Bu yüzden de şef garsona yukarıya çıkması yasaklanmıştı. Bunun yanı sıra Pekkan kardeşlerin aşkları arasına Kerim Beyazıt ve Faruk Miskavi adları da karışıyordu.
Bir aleme indim yalnız.
Aşk hayatından kopup evliliklerine derinlemesine girmeden önce Semiramis'in sanat hayatına da bakmak gerek. Semiramis Pekkan başardıklarıyla ablasının bile önüne geçer bir dönem. Bu durum ne kadar Ajda'yı korkutsa da kardeşlik bağları çok sağlam olduğu için aralarına asla kara kedi girmez. Semiramis Pekkan beyaz perdeye bin dokuz yüz altmış dört yılında Tunç Başaran'ın yönetmenliğini yaptığı Ekrem Bora, Tanju Gürsu gibi isimlerle başrolü paylaştığı Kara Mehmet filmiyle adım atar. Ardından yine Ekrem Bora'yla Artık Düşman Değiliz, Cüneyt Arkın'la Zehirli Hayat, Fikret Hakan'la Nuh'un Gemisi, Filiz Akın'la Çıt Kırıldım, Kartal Tibet'le Ölünceye Kadar ve Ayhan Işık'la Krallar Ölmez filmleri gelir. Ancak bu filmlerin çoğunda başrol değildir ve başrol alabilmek için çok uğraşır. Bu uğraşlarının karşılığını da zaman zaman alır. Ancak her şeye rağmen sinema hayatına bin dokuz yüz yetmiş yılında son verecektir. bin dokuz yüz yetmiş yapımlı Ankara Ekspresi filmi onun son filmi olur. O yıla kadar Kader Bağı, Düşman Aşıklar, Atırsızı Banus, Aşka Tövbe ve Kalbimdeki Yabancı isimli filmler de dahil elliye yakın yapımda yer alır. O asıl şöhretini çıkardığı plaklarla yakalar. Ajda Pekkan'la olan ses benzerliği, daha sonra estetik ameliyatlarla görsel benzerlik de yakalanacak, onun yükselişinde önemli bir etmen olur. Hatta bazı otoriteler Semiramis'in sesinin çok daha iyi olduğunu söyler. Bu yüzden Playboy dahil birçok gece kulübü onun sahneye çıkması için sıraya girer. Semiramis Pekkan ilk kırk beşliğini Bu Ne Biçim Hayat, İçelim Kendimizden Geçelim şarkılarıyla bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çıkarır. Ardından Olmaz Bu İş Olamaz, Samanlık Seyran Olur, Köy Düğünü, Tanrı Verdi Çalmadım Ki, Ne Geçti Elime, Eski Sandal, Ben Böyleyim, Bir Dost Ararım, Eskisi Gibi Değilim, Dert Ortağım, Çöp Çatan, Sevgilim Der Misin, Unuttu Unuttu, Bana Yalan Söylediler ve İyiler Kötüye Düşer, O Var Ya plakları dahil olmak üzere on sekiz adet kırk beşlik çıkarır. Semiramis bin dokuz yüz yetmiş, Semiramis bin dokuz yüz yetmiş iki ve Semiramis bin dokuz yüz yetmiş beş olmak üzere çoğu eski şarkılarından oluşan üç tane de albüm çıkarır. Bazı şarkıları o kadar hit olur ki günümüzde bile film müziği olarak kullanılır.
Bana yalan söylediler, Bana yalan söylediler.
Semiramis Pekkan'ın aşk hayatı kadar evlilikleri de meşhurdu. İlk evliliğini Fikret Hakan'la yaptıktan sonra uzun bir süre bekar takılan ünlü sanatçı ikinci evliliğini bir dönem Fikret Hakan'ın eşi olan Lale Hanım'ın eski kocası Ercüment Karacan'la yapar. Ercüment Karacan Milliyet Gazetesi'nin sahibidir ve medyada söz sahibi bir kişidir. Ercüment Bey ile evlendikten iki sene sonra ise sahne ve sinema hayatını tamamen bırakır. Kendisini yuvasına adayan bir kadın olur. Semiramis Pekkan'ın bu evlilikten bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Emir adında bir oğlu olur ve mutlu yuvaları bir evlatla süslenir. Ancak talihsizlik bu çiftin yakasını bir türlü bırakmaz. Lösemiye yakalanan küçük oğulları Emir bin dokuz yüz seksen dört yılında bu hastalığa yenik düşerek hayatını kaybeder. Bu acıya dayanamayan çift evliliklerinde de sıkıntılar yaşamaya başlar. bin dokuz yüz seksen altı yılında ise sallanan birliktelikleri biter ve boşanırlar. Semiramis Pekkan bin dokuz yüz seksen altı yılında Hint asıllı İngiliz iş adamı Gulu Lavani ile evlenir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ise Zoran adını verdikleri bir oğulları olur. Daha sonra kazandığı paralarla magazin sayfalarına gündem olan o meşhur Zoran. Ancak bu evlilikte iki bin yılında son bulur. Boşanmaları Amerika'da onaylansa da Türkiye'de hala evli olarak görünürler. Türkiye'de evliliklerinin son bulması yakın bir tarihte gerçekleşir.
Kimler dolaşmadı ki peşimden, onu seçtim hepsinin içinden.
Sadece olaylı hayatıyla değil, yardımsever kişiliğiyle de tanınan Semiramis Pekkan, Londra'da yaşadığı dönemde yıllarca kimsesiz çocuklara yaşam anneliği yapar. Hastanelerde gönüllü hemşire olarak çalışır. Hatta Mor Çatı Derneği'nin gönüllüleri arasına girer. Bunda beş yaşında kaybettiği oğlu Emir'in duygusal etkisi büyüktür. Hayatının her anında gördüğü, bildiği tüm çocuklara yürekten yardım eder. Biraz Türkiye'de, biraz da yurt dışında yaşayan Semiramis Pekkan uzun süredir Tayland'da bulunan Phuket adasında yaşıyor. Doğayla iç içe olan yaşamı ona huzur verdiği gibi sağlıklı bir ömür de sağlıyor. Ara ara magazin dergilerine konuşsa da özel yaşamını gizli tutmaya ve mutluluk dolu hayatını bozmamaya özen gösteriyor. Biz de MegaSinn ekibi olarak Semiramis Pekkan'a uzun ve sağlıklı ömürler diliyoruz. Daha küçücük yaşlarda olay olan sansasyonel yaşantısıyla, unutulmaz şarkılarla içimizi ısıtışıyla, izlemeye doyamadığımız muhteşem filmleriyle, en sonunda her şeyden uzaklaşıp huzuru buluşuyla bir Semiramis Pekkan geçiyor bu hayattan.